Büyük geldi. Olmadı. Hı, tamam. Bu olur.
Daha özel modellerimiz de var ama onların fiyatları bunlardan biraz daha farklı.
Yok, gerek yok onlara. Teşekkürler.
Siz getirin, onlara da bir bakalım.
Ya Yiğit, ne gerek var? Bu olur işte.
Buyurun. Ha, işte bak bu güzelmiş.
Çok isabetli bir seçim. Bu özel bir seri.
Gerek yok böyle bir şeye. Bu güzel.
Asya, canım bu evlilik yüzüğü. Ben özel bir şey olsun istiyorum. Sen gerisini düşünme.
Yok Yiğit. Ben bunu beğendim. Bu olsun.
Peki. Öyle olsun bakalım. Bunu alıyoruz.
Beyefendi de bunu denesin. Buyurun.
Beğendin mi gerçekten?
Sen yanımda olduktan sonra yüzüğün hiçbir önemi yok Yiğit.
930 ama sizden 9 alacağım.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Yüzükleri de aldık. İyice heyecan bastı beni Yiğit. Şimdi biz gerçekten evlenecek miyiz? Rüya gibi.
Rüya değil, gerçek sevgilim. Yarın benim karım olacaksın. Hep benim olacaksın.
Neyse benim gitmem lazım. Zümrüt'le nikaha davet edeceklerimi arayacaktık. Geç kaldım söylenmiştir şimdi. Şimdilik takmayayım değil mi? Görüşürüz.
Görüşürüz.